Merhaba. Peki bugün ne yapıyorum? Bugün yine bir yine aynı geçenlerde yapmıştım. Dubai çikolatası versus Ülker. Bugün yine ama bu sefer e, başka bir tane yapacağım bundan. Gördüğünüz gibi sütlü çikolata var elimde, gördüğünüz gibi sütlü çikolata versus bu da aynı ama bu normal yani sütlü çikolata hangisi daha iyi onu ölçeceğiz. Yani normali mi daha iyi yoksa fazlası mı? Evet. Hangisi daha iyi onu ölçeceğiz bakalım. Ee, bakalım hangisi daha iyi onu ölçeceğiz dediğim gibi. Diyorum yani bu kadar. Yani vallahi yani bunları ölçeceğiz hangisi yani fazlası mı daha iyi normali mi? Bence normali daha iyi ama her şeyin fazlasını bu çıkar. Evet. Neyse burada like atmayı unutmayın. Benim like atmayı üç like gelirse oluyor. Gelirse devamı gelecek. Ee, onun dışında abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Böyle içerikler yapacağım. Hatta bundan da başkasından yapacağım yakında. Şimdi değil ama. Şimdi ilk önce süt, normal bildiğimiz klasik sütten yapacağız. Fazla konuşmuyorum. Babam da evde, o yüzden susuyorum yani. Oha ne olmuş? Şu mı? Evet. Bakalım. Bildiğimiz çikolata yani. Bildiğimiz aldığımız süt. Bir de böyle olmuş bak, bu ne ya? Yamulmuş ama e, aldığımız sıcak da eri, nerede eriyordu çikolata. Buzluğu koyduğumda e, donduğu için böyle olmuştur. Normalde böyle. Bu normalde yediğimiz süt çikolata bildiğimiz.
on üzerinden hmm, yedi. Güzel olmuyor. yedi hak ediyor bence. Evet, yerine geldim. Durdurdum. Şimdi çoka bakacağız. Bakın bu çok daha da büyük lan, baksana. Çok sütlüye bakacağız. Çok baksana. Daha da büyük. Sütünden dolayı. Sanki söylemesem fındıktan biliyorsunuz. Duymasın. Babam duymasın. Duyarsa benim videonun ağzını açacak. Nasıl lan? Oğlum çok büyük lan, bu ne? Kırdım bunu. Tamam. Evet, şimdi bunu deneyeceğiz. Bakın çok sütlü aynı oluyor. Bozulmuş lan bu. Babam gülüyor galiba. Bunu içeri televizyon açık onu. Bozuk lan bu. Tamam lan. Kendi kendim abi çöp attım. Hem de aldığım paraya yazık. Yemin ederim aldığım paraya yazık. Normal değil daha iyi. dört. Yani oğlum bozulmuş lan, bozulmuş bak. Bozulmuş bildiğimiz. Normalde alın daha iyi, hem daha ucuz. Kazanan normal çikolata oldu video. Sevinmeyeceğim, ben sevinmiyorum. YouTube beni önermiyor, sevinmiyorum işte. Size video bu kadar da bir, bir tane daha video gelecek. Bir tane daha video. Video bu kadar. İstiyorsanız görüşürüz. Hoşçakalın.